Aslında çok uzun bir hazırlığım olmadı. 1,5 saate falan hazırlandım diyebilirim. Bu akşam Ceylan Atış'la çalıştık ve çok sevdiğim Ceylan o kadar kısa zamanda çok harika bir şey yarattı. O yüzden ona çok teşekkür ederim. Bu bir parça tercih ettim. Ben çok mutluyum içinde. Umarım siz de sevmişsinizdir.
Evet arkadaşlar, sizler için daha bir görüntü paylaşmış olduk. Daha bir video paylaştık. Hande Erçel'i bu gece kim hazırladı ve duymuş görmüş oldunuz. Harika görüntüler, muhteşem kareler, göz alıcı görüntüler yine akılları baştan almayı başaracak. Sizler için mükemmel paylaşımlar yapıyoruz. Hande Erçel'in yine göz okşayan kareleri, mükemmel görüntüleri herkes tarafından merakla izlenecek. Sizler için olağanüstü görüntüler getirmeye devam ediyoruz. Umarım sizler de beğeneceksinizdir arkadaşlar. Daha da güzel videolarımız gelecek. Daha da hayranlıkla izleyeceksiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzu sakın kaçırmayın. Gördüğünüz gibi sizler için Hande Erçel'den gelen muhteşem gala görüntüleri geliyor.